Etkili oryantasyon, beceri değerlendirmeleriyle başlar. The Muse tarafından yapılan bir araştırmaya göre, yeni işe alınanların yüzde sekseni, beklentilerini karşılamadığı takdirde işten altı ay içinde ayrılacaklarını söyledi. Günümüzün iş piyasasında, işverenler artık yeni çalışanların yeni rollerinde kendi yollarını bulmalarını bekleyemez ve zamanı geldiğinde katkıda bulunmaya başlayacaklarını umamazlar. Bunun yerine, kuruluşların işe koyulmak için yeni işe alımlara ihtiyacı var. Bir kuruluş yeni işe alınanların beceri ve yeteneklerini ne kadar çabuk anlayabilirse, yöneticilerin onlar için öğrenme ve geliştirme, L ve D fırsatlarını özelleştirmesi o kadar kolay olabilir. İstihdam öncesi beceri değerlendirmeleri işe alım sürecinde yıllardır kullanılsa da, birçok şirket işe alım sonrasında da beceri değerlendirmelerinden yararlanır. Etkili bir şekilde uygulanırsa, işe alım sonrası beceri değerlendirmeleri, işverenlerin yeni işe alınanların yeterlilik süresini kısaltmasına yardımcı olabilir. Ayrıca, yeni işe alınanların kuruluş tarafından değerli olduklarını ve yeni rollerine alıştıklarını hissetmelerine yardımcı olabilir. İşe alım sonrası beceri değerlendirmelerinin yeni işe alınanlar için gelişim fırsatlarını kolaylaştırmaya nasıl yardımcı olabileceğine bir göz atalım. The Muse tarafından yapılan bir araştırmaya göre, yeni işe alınanların yüzde sekseni, beklentilerini karşılamadığı takdirde işten altı ay içinde ayrılacaklarını söyledi. Günümüzün iş piyasasında, işverenler artık yeni çalışanların yeni rollerinde kendi yollarını bulmalarını bekleyemez ve zamanı geldiğinde katkıda bulunmaya başlayacaklarını umamazlar. Bunun yerine, kuruluşların işe koyulmak için yeni işe alımlara ihtiyacı var. Bir kuruluş yeni işe alınanların beceri ve yeteneklerini ne kadar çabuk anlayabilirse, yöneticilerin onlar için öğrenme ve geliştirme, L ve D fırsatlarını özelleştirmesi o kadar kolay olabilir. İstihdam öncesi beceri değerlendirmeleri işe alım sürecinde yıllardır kullanılsa da, birçok şirket işe alım sonrasında da beceri değerlendirmelerinden yararlanır. Etkili bir şekilde uygulanırsa, işe alım sonrası beceri değerlendirmeleri, işverenlerin yeni işe alınanların yeterlilik süresini kısaltmasına yardımcı olabilir. Ayrıca, yeni işe alınanların kuruluş tarafından değerli olduklarını ve yeni rollerine alıştıklarını hissetmelerine yardımcı olabilir. İşe alım sonrası beceri değerlendirmelerinin yeni işe alınanlar için gelişim fırsatlarını kolaylaştırmaya nasıl yardımcı olabileceğine bir göz atalım. Beceri değerlendirmeleri nedir? Beceri değerlendirmeleri nedir?
Beceri değerlendirmeleri, bir adayın veya çalışanın bir iş tanımındaki görev ve sorumlulukları yerine getirme becerisinin tarafsız ölçümlerini ve değerlendirmelerini sağlamak için kullanılır. İşe alım öncesi, işe alım sırasında veya mevcut çalışanların gelişiminde kullanılabilirler. Bilgi veya kişilik değerlendirmelerinden farklı olarak, beceri değerlendirmeleri, bir kişinin belirli yetenekleri kullanarak çeşitli görevleri ne kadar iyi yerine getirebileceğine odaklanır. Beceri değerlendirmeleri, bir adayın veya çalışanın bir iş tanımındaki görev ve sorumlulukları yerine getirme becerisinin tarafsız ölçümlerini ve değerlendirmelerini sağlamak için kullanılır. İşe alım öncesi, işe alım sırasında veya mevcut çalışanların gelişiminde kullanılabilirler. Bilgi veya kişilik değerlendirmelerinden farklı olarak, beceri değerlendirmeleri, bir kişinin belirli yetenekleri kullanarak çeşitli görevleri ne kadar iyi yerine getirebileceğine odaklanır. Beceri değerlendirme testlerinin etkililiği. Beceri değerlendirme testlerinin etkililiği. Etkili beceri değerlendirmelerinin kilidi alaka düzeyidir. Bir değerlendirme, rol için önemli olmayan veya yeni işe alınanların günden güne kullandığı özellikleri veya becerileri test ederse, elde edilen veriler yardımcı olmayabilir. Değerlendirmelerin işe yeni alınan her kişinin iş rolü için özelleştirildiğinden emin olun. Yeni işe alınanlar değerlendirmeyi tamamladıktan sonra, sonuçlar yalnızca kendilerinin değil, ekiplerinin gelişimine de uygulanmalıdır. Kuruluş, değerlendirme sonuçlarını yalnızca bireye uygularsa, kendisine zarar vermiş olur. Test sonuçları, işverenlerin yalnızca yeni işe alınanların mevcut beceri setlerini belirlemesine yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda ekibin ve şirketin ortak beceri setlerini de belirlemesine yardımcı olur. Beceri değerlendirmeleri uygulandıktan ve beceri boşlukları belirlendikten sonra, kuruluş, işe alım sırasında bu verileri kullanarak yeni işe alınanların uzmanlık kazanma süresini en üst düzeye çıkarmak ve deneyimlerini iyileştirmek için çeşitli fırsatlara sahip olur. Hadi bir bakalım. Değerlendirmelerin işe yeni alınan her kişinin iş rolü için özelleştirildiğinden emin olun. Etkili beceri değerlendirmelerinin kilidi alaka düzeyidir. Bir değerlendirme, rol için önemli olmayan veya yeni işe alınanların günden güne kullandığı özellikleri veya becerileri test ederse, elde edilen veriler yardımcı olmayabilir. Değerlendirmelerin işe yeni alınan her kişinin iş rolü için özelleştirildiğinden emin olun. Yeni işe alınanlar değerlendirmeyi tamamladıktan sonra, sonuçlar yalnızca kendilerinin değil, ekiplerinin gelişimine de uygulanmalıdır. Kuruluş, değerlendirme sonuçlarını yalnızca bireye uygularsa, kendisine zarar vermiş olur. Test sonuçları, işverenlerin yalnızca yeni işe alınanların mevcut beceri setlerini belirlemesine yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda ekibin ve şirketin ortak beceri setlerini de belirlemesine yardımcı olur.
Beceri değerlendirmeleri uygulandıktan ve beceri boşlukları belirlendikten sonra, kuruluş, işe alım sırasında bu verileri kullanarak yeni işe alınanların uzmanlık kazanma süresini en üst düzeye çıkarmak ve deneyimlerini iyileştirmek için çeşitli fırsatlara sahip olur. Hadi bir bakalım. Değerlendirmelerin işe yeni alınan her kişinin iş rolü için özelleştirildiğinden emin olun. Beceri değerlendirmeleri ne zaman kullanılmalı? Beceri değerlendirmeleri ne zaman kullanılmalı? İşe alıştırmadaki beceri değerlendirmeleri, çalışan yaşam döngüsündeki diğer kritik aşamaların hazırlanması için değerli olabilir. Bu değerlendirmelerden elde edilen veriler, yöneticilerin öğrenme deneyimlerini yeni çalışanları için işe alımdan itibaren ve sonrasında uyarlamalarına yardımcı olabilir. Beceri değerlendirmeleri yaşam boyu öğrenmeyi şu şekilde teşvik edebilir. Oryantasyon, oryantasyon sırasında yeni çalışanlar yeni organizasyonun fiziksel düzenine, sosyal çevresine ve kültürüne uyum sağlıyor. Yöneticiler ayrıca yeni çalışanlarının performansını ve gelişimini nasıl yöneteceklerini öğreniyorlar. Yeni çalışanın becerileri ve tercihleri hakkındaki verilerle yöneticiler, çalışmalarını ve öğrenme deneyimlerini belirli eğitim ve gelişim ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde uyarlayabilir. Koçluk ve gelişim, işe alım sırasında belirlenen güçlü ve zayıf yönler, yeni çalışanların yeni rollerinin zorluklarıyla başa çıkmak için iyi donanımlı olmalarını sağlamaya yardımcı olabilir. Beceri değerlendirmelerinden elde edilen veriler, gelecekteki kariyer planları ve kuruluşun bu hedeflere ulaşmalarına nasıl yardımcı olabileceği hakkında koçluk tartışmalarına ilham verebilir. Ekip oluşturma, beceri değerlendirmeleri, çalışanların bireysel becerilerinin ekip dinamiğini nasıl etkileyebileceğini belirlemeye de yardımcı olabilir. Çoğu durumda, her ekip üyesi, ekibin hedefine katkıda bulunan rollerinde belirli görevleri yerine getirmek için çalışır. Yeni bir çalışanın becerilerini anlamak, yöneticilere ekibin şimdi ve gelecekte başarıya ulaşmasına nasıl yardımcı olabileceği konusunda öngörü sağlayabilir. Yedekleme planlaması, beceri değerlendirmelerinden elde edilen veriler, yöneticilere, bir liderlik rolü de dahil olmak üzere yeni çalışanları için uygun olabilecek gelecekteki roller ve fırsatlar hakkında fikir verebilir. İşe alım sırasında en uygun rol mevcut olmayabilir, ancak gelecekte farklı bir role geçme potansiyeli, en iyi performansı gösteren kişinin kuruluşa katılması için teşvik edici olabilir. Bugün birçok kuruluş, çalışan-işveren ilişkisinin başlangıcından itibaren beceri değerlendirmelerini kullanmayı tercih ediyor.
Beceri değerlendirmeleri, kuruluş liderlerine doğru yeni işe alım için doğru eğitimi kolaylaştırmak için ihtiyaç duydukları verileri sağlamaya yardımcı olabilir. Yeni çalışanlar, eğitimlerinin ihtiyaçlarına göre özelleştirildiğini hissettiklerinde, şirkette daha uzun süre kalmaya, iş yeri katılımını artırmaya, stres ve tükenmişlik olasılığını azaltmaya daha yatkın hissetmelerine yardımcı olabilir. O avantajların çoğu bir şirketin karlılığını etkilediğinden, beceri değerlendirmelerinin etkili bir şekilde uygulandığından emin olmak önemlidir. İşte birkaç soru. İşe alıştırmadaki beceri değerlendirmeleri, çalışan yaşam döngüsündeki diğer kritik aşamaların hazırlanması için değerli olabilir. Bu değerlendirmelerden elde edilen veriler, yöneticilerin öğrenme deneyimlerini yeni çalışanları için işe alımdan itibaren ve sonrasında uyarlamalarına yardımcı olabilir. Beceri değerlendirmeleri yaşam boyu öğrenmeyi şu şekilde teşvik edebilir. Oryantasyon, oryantasyon sırasında yeni çalışanlar yeni organizasyonun fiziksel düzenine, sosyal çevresine ve kültürüne uyum sağlıyor. Yöneticiler ayrıca yeni çalışanlarının performansını ve gelişimini nasıl yöneteceklerini öğreniyorlar. Yeni çalışanın becerileri ve tercihleri hakkındaki verilerle yöneticiler, çalışmalarını ve öğrenme deneyimlerini belirli eğitim ve gelişim ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde uyarlayabilir. Koçluk ve gelişim, işe alım sırasında belirlenen güçlü ve zayıf yönler, yeni çalışanların yeni rollerinin zorluklarıyla başa çıkmak için iyi donanımlı olmalarını sağlamaya yardımcı olabilir. Beceri değerlendirmelerinden elde edilen veriler, gelecekteki kariyer planları ve kuruluşun bu hedeflere ulaşmalarına nasıl yardımcı olabileceği hakkında koçluk tartışmalarına ilham verebilir. Ekip oluşturma, beceri değerlendirmeleri, çalışanların bireysel becerilerinin ekip dinamiğini nasıl etkileyebileceğini belirlemeye de yardımcı olabilir. Çoğu durumda, her ekip üyesi, ekibin hedefine katkıda bulunan rollerinde belirli görevleri yerine getirmek için çalışır. Yeni bir çalışanın becerilerini anlamak, yöneticilere ekibin şimdi ve gelecekte başarıya ulaşmasına nasıl yardımcı olabileceği konusunda öngörü sağlayabilir. Yedekleme planlaması, beceri değerlendirmelerinden elde edilen veriler, yöneticilere, bir liderlik rolü de dahil olmak üzere yeni çalışanları için uygun olabilecek gelecekteki roller ve fırsatlar hakkında fikir verebilir. İşe alım sırasında en uygun rol mevcut olmayabilir, ancak gelecekte farklı bir role geçme potansiyeli, en iyi performansı gösteren kişinin kuruluşa katılması için teşvik edici olabilir.
Bugün birçok kuruluş, çalışan-işveren ilişkisinin başlangıcından itibaren beceri değerlendirmelerini kullanmayı tercih ediyor. Beceri değerlendirmeleri, kuruluş liderlerine doğru yeni işe alım için doğru eğitimi kolaylaştırmak için ihtiyaç duydukları verileri sağlamaya yardımcı olabilir. Yeni çalışanlar, eğitimlerinin ihtiyaçlarına göre özelleştirildiğini hissettiklerinde, şirkette daha uzun süre kalmaya, iş yeri katılımını artırmaya, stres ve tükenmişlik olasılığını azaltmaya daha yatkın hissetmelerine yardımcı olabilir. O avantajların çoğu bir şirketin karlılığını etkilediğinden, beceri değerlendirmelerinin etkili bir şekilde uygulandığından emin olmak önemlidir. İşte birkaç soru. Kuruluşunuzda beceri değerlendirmelerini uygulamadan önce dikkate alınması gereken adımlar. Kuruluşunuzda beceri değerlendirmelerini uygulamadan önce dikkate alınması gereken adımlar. Beceri değerlendirme testleri hangi roller için kullanılacak? Değerlendirmelerin kullanılacağı her rol için becerileri açıkça belirlediniz mi? Doğru değerlendirme yöntemleri yürürlükte mi? Beceri değerlendirmelerinin kuruluşunuz için doğru olup olmadığını ve nasıl başlayacağınızı belirlemek için üçüncü taraf satıcılara da başvurabilirsiniz. Doğru hizmetler, değerlendirmelerin geliştirilmesi ve uygulanmasının yanı sıra sonuçların analiz edilmesi ve izlenmesine yardımcı olabilir. Doğru beceri değerlendirmelerinin başarılı bir şekilde benimsenmesi, kuruluşunuzun yüksek performanslı ekipler oluşturmak için ihtiyaç duyduğu rekabet avantajı olabilir. Beceri değerlendirme testleri hangi roller için kullanılacak? Değerlendirmelerin kullanılacağı her rol için becerileri açıkça belirlediniz mi? Doğru değerlendirme yöntemleri yürürlükte mi? Beceri değerlendirmelerinin kuruluşunuz için doğru olup olmadığını ve nasıl başlayacağınızı belirlemek için üçüncü taraf satıcılara da başvurabilirsiniz. Doğru hizmetler, değerlendirmelerin geliştirilmesi ve uygulanmasının yanı sıra sonuçların analiz edilmesi ve izlenmesine yardımcı olabilir. Doğru beceri değerlendirmelerinin başarılı bir şekilde benimsenmesi, kuruluşunuzun yüksek performanslı ekipler oluşturmak için ihtiyaç duyduğu rekabet avantajı olabilir.